Bir okul çıkışına gidiyoruz arkadaşlar. Ben yeni mahallede oturuyorum. Bilenler biliyor. Gideceğimiz okulda Bağlum'da arkadaşlar. Yani ortalama buraya bir 25 dakika falan mesafede. Yani yarım saat falan mesafede. Şimdi oraya gidiyoruz. Benim bir motorcu arkadaşım daha var. O da sosyal medyayla uğraşıyor. Onun da ortalama bir Instagram'da 55 bin 60 bin falan takipçisi var. Buluşmayı o ayarladı. Beni de davet etti. Vedat gel dedi. Beraber gidelim okul çıkışına. Çocuklar için güzel bir anı olsun dedi. Beraber çocuklarla vakit geçirelim, sohbet edelim dedi. Ben de tabii ki de onun teklifini kırmadım. Şimdi yola çıktım. Onun yanına doğru gidiyorum. Onun yanından da direkt okula geçeceğiz arkadaşlar. Ara gaz verdirme muhabbeti belki olmaz, bilmiyorum. Çünkü çok kalabalık olacağını düşündüğüm için böyle çocuklara ara gaz verdirmeyiz büyük ihtimalle. Onlar yerine biz veririz. Belki birkaç kişi böyle arkamıza alıp kısa bir tur attırırız. Onlarla sohbet, muhabbet falan. Bir şekilde öyle onlarla vakit geçireceğiz. Onların merak ettiği sorular varsa onları cevaplayacağız. Onlarla öyle güzel bir vakit geçireceğiz yani. Onlara da güzel bir anı olacak diye düşünüyorum. Şimdi yola çıktık. Hızlıcana gidelim bakalım. Vaktimiz daha az kaldı. İnşallah yetişiriz. Kaç geçiyor? 50 geçiyor. 25 dakikada orada olmam lazım. Yolda ortalama zaten 30 dakika falan sürüyor. Ben burayı tahminime göre bir 20 dakikada varırım gibi ama çok böyle beni engelleyecek trafik olmadığı sürece tabii ki de bir 20 dakikada varırım. Hemen direkt oradan okul çıkışına gideriz zaten. Bakalım 20 dakika diyorum da bakalım kaç dakikada varacağım acaba, çok merak ediyorum ben de. Hep birlikte göreceğiz. Bu saatte ne trafiğidir bu? Kaza falan mı oldu acaba? Bak orada bir araç arızalı herhalde. Ama bak iki tane araç durmuş orada. İki tane Tofaş. Onlar da büyük ihtimalle hararet falan yapmış da. Oğlum bu arabalar ne böyle? Vallahi şansımıza bir etkinlik yapalım dedik var ya, o da deli dehşet bir trafik var ya. Vallahi bileydim daha erken çıkardım ama ya bu kadar trafik olacağını hiç düşünmedim. Hiç ama hiç düşünmedim. Aklımın ucuna bile gelmedi ama deli gibi trafik var, deli gibi. Hah, telefon çalıyor. Ben buradan gitsem nasıl olur? Zaten o yol oraya bağlanacak geri. Herhangi bir şey var mı? Herhangi bir tehdit unsuru da yok. Devam et. İşte motorlu olmanın avantajları abi. Yol çalışması var herhalde. Köprüde mi sıkıntı var? Bir şey var da. Demek ki o yüzden bu kadar trafik varmış. Ama şu an trafik açıldı.
Oğlum 25 dakikalık yolu 10 dakikada gelmişiz. İşte motorun avantajları abi. Motoru gerçekten seviyorum. Bir de önümüz kış. Bakalım kışın nasıl kullanacağız motoru. Ha yine kullanırız mecbur. Niye? Çünkü ben kuryeyim abi. Ben yok yazın hava çok sıcak, yazın çalışamam deyip de çalışmamazlık da yapmıyorum. Kışın hava çok soğuk deyip de çalışmamazlık da yapmıyorum. Mecbur çalışmamız lazım. Kış geliyor. Ama çoğu motorcu motoru kenara bırakır artık. Motorcular azalır yani yavaştan. Önümüz kış ya. Arkadaşımız buralarda bir yerde bizi bekliyor. Moto Babako. Bakalım nerede? Evet burada.
Kankam selamünaleyküm. Hiç çıkartma ekipmanını, Ahmet geliyor, direkt geçeceğiz.
Ha?
Kankam buradan sola giriyoruz. Şurada bir yerde okul. Bu sokağın hemen arka tarafında.
Yavaştan okula doğru gidelim. Şöyle şuralardan. Oo, okul çıkmış. <laughs> Kapattım. YouTuber'ım tabi. Bak Vedo Motovlog. Açacağım size, YouTube'a açacağım. Vedo Motovlog bak burada yazıyor. Vedo Motovlog. Bak burada yazıyor Vedo Motovlog. Vallahi teşekkür ederim. Efendim? Ha? Yok oğlum nereye atlıyorsun? Yok yok. Eyvallah. Vedo Motovlog.
Abi ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun? Videomu gördün mü?
Gördüm abi. Bir kere
Yok çok kalabalıksınız, olmaz.
Abi.
Ben
Çekiyor mu? Çekiyor mu?
çekiyorum. YouTube'a atacağım.
Abi kayıtla değil mi?
Ha? Vedo Motovlog bak motorda yazıyor. Ha kayıtta.
Abi biz şöyle bir çek daha. Abi ben YouTuber olacağım. Benim de hesabım var abi.
Tamam söyle hesabını, takip etsinler.
YouTube var mı? Futbol Beşiktaş 28 abone.
Takip edin arkadaşlar.
Galatasaraylılar abi.
YouTube'da 60 bin abonem var. 100 bine doğru gidiyoruz yavaştan.
Abi senin Instagram kanalın var mı?
Var tabii, ben YouTuber'ım.
Ben şeyi takip ediyorum.
Baba koyu mu?
Seni takip etmiyorum abi ya.
Niye takip etmiyorsun? Bak kalbim kırıldı. Vedo Motovlog.
Tamamdır abi.
Ha?
Hesabın adı abi.
Vedo Motovlog bak motorda yazıyor Vedo Motovlog.
YouTube'a atacağım size, haberiniz olsun.
Çekiliyor mu abi?
Çekiyor şu anda. YouTube'a atarım size.
Abi beni at abi.
Hepinizi atacağım YouTube'a.
Beni çeksene bir.
Ha, seni de çekti.
Abi kanalın adı ne?
Bak Vedo Motovlog motorda yazıyor.
Ben seni takip ediyorum.
Ediyor mu? Teşekkür ederim.
Moto Babako mu?
Moto Babako.
Bana bak.
Çekiyor.
Abi. Abi Galatasaraylılar.
Etiketlersin beni de, tamam mı? Gel.
R25 daha iyi. Oha, iPhone lan o.
Etiketlersin beni, tamam mı? Ha, çekiyor şu anda.
Kaç milyon abone var?
60 bin abonem var.
60 bin.
Aha.
Yo, Moto Babako mu abi ismi?
Yok, Vedo Motovlog, bak motorda yazıyor.
Vedo Motovlog. Abi Yamaha R25 daha iyi.
Bu da güzel. O da güzel, bu da güzel.
Abi de.
Merhaba. Takip ettiniz mi beni de? Bak orada yazıyor Instagram, beni de takip edin. Vedo Motovlog takip edin. YouTube'a atacağım size. Instagram'a da atarım, YouTube'a da atarım. Evet. Ha, çekiyor şu anda.
Kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Yok, kanal da var. 60 bin abonem var YouTube'da.
Abi diğerine kaç abone var?
Vedo. B değil, V. V, V ile V.
Gel buraya gel.
Gel. Etiketlersin beni de. Hani bulamadın mı?
Ya Ela
Vedo Motovlog. Bak motorun üstünde yazıyor Vedo. Gel çekilelim. Şu an kayıtta.
Abla abi videoda mı? Abla videoda.
Gel çekilelim.
Senin de var mı? Abi.
Var tabi. Vedo Motovlog. 60 bin abonem var. 3-4 gün sonra atarım kanala.
Abi Instagram'a atılacak mı?
Instagram'a da atacağım, YouTube'a da atacağım.
Abi birisiniz değil mi?
Senin de var. Tamam, hepinizi atacağım. Ha?
Onlar da gözüküyor değil mi abi o?
Hepsi gözüküyor şu anda.
Abi Instagram'da takip et.
Tamam.
Abi YouTube'da var mıydı hesabın?
YouTube'da 60 bin abonem var benim. Ha? <laughs> Gelirim boşver.
Abi senin kanalın ismi ne?
Vedo Motovlog, bak motorda yazıyor. Aha.
Atacağım abi bunu.
Atacağım.
Tamam beni atacağım bu söz.
Hepinizi atacağım.
Abi beni at ama.
Tamam, <laughs> hepinizi atacağım. Şu an kayıtta. Bak.
Abi beni takip etmeyi unutmayın.
<laughs>
Tamam abi gidince takip edeceğim. Nerede oturuyorsun abi? Bağlım'da mı?
Ben Demet Evler'de oturuyorum, yeni mahallede.
Bizim de orada evimiz vardı abi.
Ha, görüşürüz kardeşim.
Gidince takip edeceğim abi. Abi Bağlum'a kadar bırakıyorsun beni.
Ha?
Otobüs kartım düştü abi ya. Bağlum'a kadar bırakıyorsun.
<laughs> Bırakmam.
Abi hesabının adı ne?
Vedo Motovlog, bak motorda yazıyor. Bak Vedo Motovlog. Merhaba. Merhaba, merhaba.
Tamam onları.
<laughs> Abi seni çok seviyoruz abi.
Kaydediyor arkadaş. Hepsini kaydettim.
Hadi bye. Yayınlayacağım, açacağım. Bir hafta sonra YouTube'a atacağım bunu.
Abi izleyeceğiz, biz atmayı unutma.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Büyük bir izdiham yaşandı arkadaşlar gerçekten. Kardeşimize karşı güzel bir sevgi varmış. Bu beni gerçekten çok mutlu etti. Kardeşime olan sevgi, kardeşime olan ilgi gerçekten çok güzel bir şey. Hani sevdiğim bir insanın bu kadar değer görmesi beni çok mutlu ediyor. Orada tabii ki de bana da değer verenler oldu. Yanıma gelenler oldu, fotoğraf çekilenler oldu. Hepsine sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Videoyu paylaşacağım zaten. YouTube hesabımda paylaşacağım. YouTube'da kendini gören olursa yorumlarda kendini belirsin. Instagram'da da büyük ihtimalle kısa short videosu olarak paylaşırım arkadaşlar. Instagram'da da eğer ki kendinizi görürseniz video içerisinde yine yorumlarda kendinizi belirtmeyi unutmayın. Hepinize sonsuz teşekkürler. İlgi ve alakanız için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bu tarzda daha videolar gelecek. Daha böyle okul çıkışlarına gideceğiz. Güzel kardeşlerimizle güzel vakitler geçirip onlara güzel anılar biriktireceğiz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım güzel ve keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki okulun hangisi olmasını istiyorsanız arkadaşlar bunu da yorumlarda belirtin. Bir sonraki okul belki sizin okulunuz olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.